Evet, merhaba Murat Tesisat takipçileri. Bugün e, Keçiören'de bir bölgemizde su kaçak tespiti için geldik. Buradaki su tesisatçı arkadaşlara kaçak tespit hizmeti desteği için geldik. Tespitimizi yaptık.
Bir tane çalışmıyor
Şöyle şuradan zeminin dört parmak üstünden sıcak su borumuz geçiyor. Kaçağımız nokta olarak tam şurası. Şimdi kıracağız. Yerine bakacağız. Tam şurası. Şurada. Şu bölgede kaçağımız var. Ustamız kırsın bakalım.
Evet. Çıkıyorsun.
Oradan mı usta?
Aynen öyle abi.
Tamam. Evet.
Ah.
Geldi mi?
He? Çok iyi.
Suyu bulduk. Evet ustam, ne düşünüyorsun? Çalışmamız nasıl? Beğendiniz mi?
Vallahi ben tahmin etmiyordum da helal olsun. Gerçekten de iyi usta. Ellerinize sağlık.
Neyi tahmin etmiyordun abi?
Ya bu, bu şekilde bulunacağını.
<laughs> Evet, sağ olun.
Ellerinize sağlık.
Teşekkür ederim. Şimdi ustamız e, yılların ustası. E, tabii e, böyle de tespit edeceğimizi düşün.
Aynen öyle. Yok, daha önce de çağırdıydım arkadaşlar.
Hı.
Yani pek randıman alamadıydım. Ona istinaden.
Daha önce cihazlı arkadaşlar çağırdınız.
Aynen öyle bulamadı.
Onlardan memnun bulamadılar.
Bulamadı.
Tabii Murat Tesisatı da o firmalar gibi sandınız ama kaçağımızın yerini gördüğünüz gibi sıcak su.
Doğru. Sıcak su gidiyor. Aynen öyle. Ellerinize sağlık.
Ustam bir şey daha fark ettiniz mi? Farkındaysanız ben dirseğin hangi tarafından kaçırdığını bile söyledim size.
Aynen noktasal olarak söylediniz. Doğru söylüyorsunuz.
Dirseğin sol tarafından kaçırıyor dedim. Hakikaten sol tarafından kaçırıyor değil mi?
Aynen öyle. Aynen öyle usta.
Bak. Dirseğin hangi kaynağından, soldaki mi sağdaki mi kaynağından arasında, yani soldaki kaynakta kaçak var dedi.
Sola kadar söylediniz yani. O da büyük bir başarı.
Eyvallah, sağ olun, teşekkür ederim.
Ellerinize sağlık usta.
Hadi bakalım, Murat Tesisat sıfır beş yüz otuz dokuz altı yüz altmış altı kırk iki kırk sekizden bize ulaşabilirsiniz.
Ellerinize sağlık.
Sağ olun.